Herkese merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyim. Bugün sizinle birlikte bir diğer yandere simülatör'deki bir diğer rakibimiz olan Asu Rito, Asu Rito simülatörüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz Asu Rito Oka'dan sonra gelen bir rakibimiz ve kendisi böyle spor kulübünün başkanı. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Bu tür videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz ve ek olarak bir duyuru yapmak istiyorum. bin abone olmama çok az kaldı ve bin aboneye özel bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Her konuyla alakalı olabilir. Böyle girişimiz çok tatlı ve çok güzel bir girişi var. Böyle kırmızılı sarılı ağaçlarımız. Odayı çok merak ediyorum. Odamız böyle güzel bu arada. Ak- Akademi High School, <laughs> Akademi Lisesi. Evet, burada böyle neydi bu? Amerikan futbolunun topu var. Adını unuttum. Burada da evet başarılarımız var arkadaşlar. Çok fazla başarılıyızdır. Burada böyle sporlu şeysi var. Ne de böyle basketbol toplu senpai köşesi. Ve bu modda bence yakışacak olan şey budur. Boxer giyeceğiz bu modda. Böyle basketbol sahası mı oluyor bu? Basketbol sahası bu sanırım. Yerimiz basketbol sahası ve garip. Hızlıca okula gitmek istiyorum. Bakalım bu sefer ha bu sefer yüklenme ekranında da koşuyor yazıyor. <laughs> Ha, tebrikler. Yarışı kazanan sensin. Yanımızdaki de of nefes nefese kalmış. Gaming Club bonus çok süper. Yandere deme mail atmalıyım. Adil değil. Seni öldüreceğim Sota. Yui çok kaba olma. Eğleniyoruz işte, takılıyoruz tarzında. Ha, okulda <laughs> şey yokmuş arkadaşlar. <laughs> Kupa olmadığı için ödül olarak bize basketbol topu verecekler ve bu arada çok güzel. Bence gayet tatlı. Duruşumuz da böyle kendinden emin bir duruş var. Hmm, burada bir basketbol topumuz var. Bu arada bunlar çöp değilmiş. Bunlar çöp poşetiymiş. Oka Ruto simülatöründe de tavşancık da çöp poşetiydi arkadaşlar. Bu neymiş? O R. Spor şeysiymiş şimdi. Bilmiyorum. Bu videoda büyük ihtimalle çok fazla sporla alakalı şey göreceğiz ve kültürleneceğiz arkadaşlar. Bu ne? Golf. Ha, golfe vurma şeysi. Bu topa vuruyorlar ya o. Bu ne? Oha! Bayrak. <laughs> Rakiplerimin başına bayrak geçireceğim. Bu çok güzel bir haber. Böyle okul bir modern olmuş sanki. Böyle bir tahtadan yapılmış. Yağmur yağsa garip olur. Aa bunlar ne? Aa bunlar şey böyle konfeti gibi bir şey arkadaşlar bakın. Böyle maçı kazandıktan sonra gelen konfetiler. Oha çok güzelmiş. Aa merhaba Ayano. Bakıyorum sportif olmuş ama çorabım... Allah aşkına bu kombine olmuş mu şimdi? Şuna bak, bir de şu çoraba bak ya. Bu ne? Biraz düzgün giyin ya. Ben seni böyle mi bıraktım Ayano? Bu arada tişörtümde de garip bir şey yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çeviriden bakın arkadaşlar. <laughs> Her modda da kıyafet şeyleri var böyle. Kıyafet giyince değişik şeyler oluyor. Değişik kıyafet varyasyonları var. Bakmak istiyorum hemen. Oha dolaplar sapsarı. Yüzme kıyafetimiz nasılmış? Yüzme kıyafetim böyle sarı tatlış bir şey. Bence çok güzel. Ben çok sevdim. Gym uniform. Spor kıyafetimiz bence bu güzeldir. Evet. Oha bu güzelmiş. Sanki böyle bir e, ne der? Ama eteğin altına o olmuş mu? O eteğin altına olmuş mu? Şimdi sana onu sormak istiyorum. Moda anlayışı bu mod bu modu sevmedim arkadaşlar. Bu modun moda anlayışı yok. Oha burası da sapsarı, bu çok güzel. Merhaba. Oha. Burada koşuyor kendisi. Yırtıyor kendini. Hemen gülelim. Her modda bunu yapmam gerekiyor. Çünkü Kizana modunda bir kere gülmeyi unuttum. Bu modda gülmem lazım.
Oha. Tekme atıyorum. Bayağı tekme, bayağı tekme atıyorum. Oy, ben buna ne eğlendim ha. Fazla basarsam ne olur?
Nobody in the sports club ever turns down a challenge. Come on, let's get started right away.
Ha, saçma sapan repliklerini söylüyor. İşte kimse, spor kulübündeki kimse yorulmaz. İşte kimse bir şey olmaz. Bok olmaz. Ben şimdi herkesi geberteceğim bak gör. Kapılarda da Asu Rito var. Adı bir garip yani. Ben Asu'nun adını söylemek söylerken zorlanıyorum. Asu, Asu Rito. Asu diye isim geliyor böyle. Bakalım başka Çeşme'ye bir şeyler gelmiş mi? Çeşme, Çeşme. Aha, bütün kızlar böyle. Bunlar eşofman takımı giymiş. Keko giyim. Ay bunların hepsi keko olmuş. Kekolar, keko var. Tabii ben de yani eteğin altına şort giymişim. Bayağı bok gibi duruyor ama neyse. Keko yani Akademi High School değil, Keko High School olmuş biraz. Keko Lisesi. Bakayım bunlar da böyle tatlış tatlış giymişler ama bilemedim. Bak sen çok güzel giymişsin. Sen cidden bu giyimi sevdim. Kokonacığım sen de yani idare edersin. Sen böyle tamam gözlüğün var senin, tatlısın, güzel. Sen de idare edersin. Sen de güzelsin. Yani siz ikiniz benim yani bir tık hoşuma gitmediniz. Bu arada çimenler de böyle <laughs> sanki golf sahası için hazırlanmış böyle sanki özel bir hazırlama var okulda. Dolaplar niye simsiyah? Burada ne var? Tenis şeysi var burada arkadaşlar, gördüğünüz küçük artık piksel piksel oldu ama. Wow, bayağı modernleşmiş okul ve hani çok önemli bir koşu şeridi çekmişler. Sanki yarış yapacağız. Hocamız da yani klasik spor hocamız. Merhaba hocam. Nasılsınız hocam? Sarı renk bile sizi açıyor yani hocam. İçinize girdim çok pardon ama hani her renk sizi açıyor yani. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ya arkadaşlar şu kadına bir bakar mısınız? Yani gerçekten her renk açıyor yani maşallah, bin kere maşallah. Aa, güller sarı olmuş. Çok tatlı sarı gül. Çeşmeyi de sapsarı yapmışlar. Böyle okula böyle bir modern tahta havası gelmiş. Böyle döşemişler okulu <laughs> arkadaş. Hayalet kızlar bile spora girmiş yani. İyi bir mod ama yani pek de hoşuma gitmedi. Sence nasıl bu mod? Sence güzel mi Hayalet Çan? Güzel olduğunu söyle yoksa seni gebertirim. Ay bu kızlar bile sporlanmış. Kızım nasılsın? Tabii sen de bu mod, bu versiyonlarda bunlar arkadaşlar böyle hayalet. Buraya sanki bir renk gelmiş, böyle güzel olmuş. Oha, buradaki kızlar bile. Siz de güzel olmuşsunuz. O bayrak neyse. <laughs> Bakayım, evet silahlarınız yine aynı. Dediğim gibi arkadaşlar her modda diyorum sanırım. Bir modda söylemiştim. Senle bakın. Nerede? Ay kalk ayağa. Ha. Sen bunların ikisi sevgili olmalı gerçekten. İmkansız aşk demeyin. Oha, yeri mavi yapmışlar. Ay çok göz alıyor. Sevmedim. Burada ne? Basketbol topları çöpe atılmış. Çok çok sanki para gökten yağıyor. Gökten top yağıyor sanki. Merhaba hayalet kız. Oha, burası da çok güzel olmuş. Oha, şuradaki çiçekler sapsarı olmuş. Bakın arkadaşlar çiçekler sapsarı olmuş. Çok güzel. Oha, yıldız gibiler. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı. Çok güzel. Neydi bunların adı ya? Bir şeydi, unuttum ama. Buradan da böyle konfeti yağıyor. Çok güzel. Tam sevgilinize açılmalık yer değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel bir sahne. Şimdi katliamı en son başlatmak istiyorum. Buradaki dumbbell'lar da değişmiştir evet. Böyle Sarı renkli bir hal almışlar. İçeceklere bakalım hemen. İçecekler, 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 içecekler. Oha, odadaki şeritler gelmiş. Bakın böyle şerit eklemişler. Peynir burada çok güzel duruyor. Merhaba peynir. Tamam. Oha, kapılarda da Asu var. Çok tatlı. Her modda olduğu gibi kapıya Asu koyuyorlar arkadaşlar. Bize bana bir silah getir. Bakalım silahlarla başka şeyler var mı? Katanamız. Katana yerine bu var. Böyle garip bir şey. Bilmiyorum arkadaşlar. Japon sporlarını bilmiyorum. Böyle bir bayrağımız var. Evet. Kokono'nun kafasına bayrak geçiririm. Testeremiz böyle futbol toplu bir testere. Yani artık her moddaki her şey aynı olmaya başladı. Yani <laughs> her mod aynı olmaya başladı. Çok sıkıcı. Yerlerde basketbol topları var. Ayaklarım da çok güzel. Aa, hemen içeceklere bakın. İçecekler, içecekler. İçeceklere bakmayı unuttum. Evet, bakalım bu sefer nasıl kafiyeli bir içecek gelmiş. Bu neymiş? Morito mu? Ne diyor ya? Tam okuyamıyorum. Koko, Kokona konuşuyor aşağıda. Moritolu garip böyle kokteyl içeceği. Oha, çok güzel. Arkadaşlar yani Starbucks'a gideceğinize gelin burada bakın beleş var. Hatta sonsuz yani. <laughs> Dünyadaki tek sonsuz kaynak sanırım bu. Böyle arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi sınırsız kokteyl içebilirsiniz. Bence çok güzel. Senpai'm keko olmadı değil mi? Ben Senpai'ye bakamadım. Senpai inşallah keko olmamışsındır. Merhaba Ayano, kafana bayrak geçireceğim birazdan. Ya hayır, Senpai'm keko olmuş. Senpai, aa burada telefon da güzelmiş. <laughs> Senpai neden keko oluyorsun? Ne okuyorsun Senpai? Senpai keko olmuşsun. Bana mı, bana mı sorun veriyorsun şu anda? Cidden sorun ben miyim Senpai? Kekosun. Bayağı eşofman çekmişsin. Ay ben ben, ben Senpai'yle hayır ben, ben Senpai olan bütün ilgimi yitirdim arkadaşlar. Bu saatten sonra Senpai'ye ilgi duymuyorum. Öğretmenlerimize bir şey gelmiş. Evet, öğretmenler bile keko olmuş. Ay bu Asu Rito modu değil yani keko modu. Gerçekten herkes keko. Eşofman çekmişler böyle. Şimdi başka bir şey kalmadı diye biliyorum. Ya abi neden herkes keko ve ders vakti geldi ya. Of, derse girelim bari arkadaşlar. Sınıflarda bir değişiklik var mı? Ay Ayano sen benim yerimi mi kapacaksın? Ayano hayır, Ayano burası benim yerim yalnız. Ayano gider misin buradan? Uzaklaş. Uzaklaş. Teşekkür ederim. Evet, sınıfta kimse yok. Yokluk. <laughs> Ay çekilin kekolar ya. Öf, ben kekolarla buluşmak zorunda mıyım? Çekilin önümden. Ben gayet de prestijli, kendinden emin bir öğrenciyim. Bu okula başarı getirdim. Teşekkür ederim. Önce bir maske takayım da bari beni tanımasınlar. Ha ha ha. Hmm, Asu'ya bence hangi maske yakışırdı? Bence bu yakışırdı. Böyle zarif bir havası var. Bana garip global silahlarımdan ver. Çabuk. Şimdi Ayano'yu ben yani ben Ayano'nun tepesinde bayrak diyorum arkadaşlar. Ay'a ilk ba- ayak basan adam gibi ama Ay'a ilk basan kişi değil arkadaşlar. Ayano'ya ilk basan kişi olacağım. Ayano gel buraya. Merhaba Ayano. Bunu sana hediye etmek istiyorum ama farklı bir şekilde. Nasıl istersin?
Geber. Ay kız kapıya girdi. Ayano iyi misin? Ay özür dilerim. Ayano bunu yapmak istememiştim. Pardon. Çık şuradan. Ay kızı koparıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpıldı. Ay kızda bir şeyler oldu. Tövbe estağfurullah. Aa kanda spor şey var. Oha. Bir şey oldu. Ay maskeden dolayı. <gasps> O görecek. Çabuk çek şunu. Ay Ayano Allah seni bildiği gibi yapsın. Çarpıldın beş dakikada. Aç şu kapıyı. Sinirim bozuyor ya. Gel şuraya kızım. Ay gel. Kan yaptın her yeri Ayano. İyi halt yedin yavrum. Kurtulmaya çalışıyorsun bir de şu anda fark etmedim sanma. La havle ve la kuvvete. Evet arkadaşlar, Ayano'nun şerefine bayrak bırakıyorum yanına ve şu an neden ekranım kıpkırmızı oldu? Ayano'ya saygı duruşu arkadaşlar. Ay tövbe estağfurullah. Evet, Ayano için saygı duruşu. Devam edelim. Evet, Ayano'ya bayrağımızı diktiğimize göre biz işimize bakabiliriz. Başka golf sopasıyla da birini öldürmek istiyorum. Oka'yı da öldürelim. Oka da bizim teknik olarak. Oha, üç tane rakibimiz var. üç tane rakibimize de üç tane farklı silahla girişelim. Şimdi Kokona var, bir de Oka kaldı. Oka benimle gelir misin? Okacığım benimle gelir misin? Neden gelemiyorsun? Ay maskem var çünkü, doğru. Aa bunların beni fark etme şeysinde tenis şeysi çıkıyor, raket. Bakın bence çok güzel. Benim hoşuma gitti. Okacığım benimle gelir misin hayatım? Hayır bu kan değil. Ben şey spor yapmıştım da o yüzden benimle gel. Ay, hayır hayır katılma. Katılmak istemiyorum. Benimle gel. Oka benimle gel. Geber o zaman. Hı. Aa tamam bak bunları buraya çektim. Şimdi onu öldürebilirim. Çabuk. Golf sopasıyla giriş. Geber. Kaç. Hayır. Beni yakalayacaklar. Bırakın. Ben sizden daha güçlüyüm. Ben bunları öldüremiyor muyum ya? Evet. Çok hızlı bir sporcuyumdur bu arada. Geldiler. Çabuk şuradan kaç. Yavrum çıkar mısın önümden? Benim sinirimi bozma. Çekil şuradan. Kakamdan. Çık. Ay burası çık çıkmaz yolmuş. Çıkmaz yolmuş. Beni salar mısınız acaba? Teşekkür ederim. Kokona neredesin? Ay hiçbir şey olmamış gibi gitmesi. Şuradaki çocuğun hiçbir şey olmamış gibi gitmesi bir ayrı konu. Bak az önce birini öldürdüm yalnız. Hiçbir şey demeyecek misin? Gerçekten öyle duracak mısın mal gibi? Bana inan. Ah bak arkadaşlarım beni devirmeye çalışıyor. Yardım etsene çocuğum. Arkadaşlarına ihanet ediyorsun şu anda. Beni bırakır mısınız? Az önce birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Ah. Gerizekalılar ya of. İçime karışıyorlar. Aa senpai niye korkmuş duruyor? Senpai bizden korkmuş duruyor. Senpai niye korkuyorsun? Senpai birini öldürmedim merak etme. Yani öldürdüm ama öyle öldürmedim yani merak etme. Geber. Evet arkadaşlar bütün herkese <gasps> çabuk al bunu götür çabuk çabuk çabuk. Ay kan bıraktın her yere ya of. Tamam Oka'yı da elimine ettim. Şimdi bununla Kokona'yı yani maşallah kocaman çubuk. Oka <laughs> Kokona'nın artık neresine sokarız bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Kokonacığım benimle gelir misin canım benim? Sen de gel istiyorsan. Merhaba Ayano. Benimle gelebilir misin? Teşekkür ederim Ayano. Ayano seninle birlikte bir oyun oynayacağız. Spor yapacağız. Ne dersin? Bence çok iyi olur. Bu fikir harika değil mi? Hadi gel seninle birlikte sete başlayacağız. Koş Ayano. Buraya full koşacaksın. Çabuk. Gel. Koş. Gelemiyor musun Ayano? Ayano gel dedim. Buraya geleceksin. Ayano. Benim del- dellendirme beni. Gel dedim. Öyle olsun Ayano. Geber. Sen de gel arkadaşının yanına. Gel burada böyle kardeş kardeşe sarılın.
Şimdi yanınızda arkadaşınız Kokona'yı da getireceğim. Şimdi bak buradan böyle geleceksin Kokona. Böyle dolaşacaksın. Oha ne kadar büyükmüş. Tamam mı Kokona? La havle ve la kuvvete kızım, sen de mi koşmayı bilmiyorsun? Benim sinirlendim mi? Ha, senin de kafana bunu geçiririm. Koşmuyor musun? Geber o zaman. Evet, spor yapmayanları öldürüyorum. Eğer spor yapmazsanız ve koşma, koşmazsanız ölürsünüz. Kokona'yı da bunların yanına koyalım. Evet. Kardeş kardeş. Aa bak sırtından kavruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? İkisi de ayrı yere bakıyor bu arada. <laughs> Şu anda bu buraya baktığımda ne anlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ayano ile Kokona güzel bir evlilik kurmuşlar. Böyle ikisi evlenmiş, çocukları falan olmuş. Oka da bunları izliyor böyle korkmuş bir şekilde. Gerçekten mükemmel bir Türk dizisi çıkar. altı sezonluk dizi yani, yemin ediyorum. Arkadaşlar Kokona'yı gördünüz mü? Ben Kokona'nın nerede olduğunu bilmiyorum yani. Kokona'yı gördün mü? Ya buradaydı normalde ama ben Kokona'yı kaybettim. Kızlar Kokona'yı gören oldu mu? Ya ben en son ona e, altı tur koşmasını söyleyecektim ama kayboldu ortalıktan. Gördün mü onu? Onu gördün mü? Evet arkadaşlar, bu videodan benlik bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve gitmeden önce bir mesaj vermek istiyorum. Sporunuzu yapmayı unutmayın, yoksa bu gördüğünüz kanlı Asu sizi gece üçte yatağınızın başına gelerek öldürür. Yani benden söylemesi, kanala abone olmazsanız da gelip sizi gece bulabilir. Yani korkun benden. Şurada bir yerde kanalım olacaktı, abone olabilirsiniz. Burada ise, burada bir yerde ise videolarım olacaktı. Eski videolarımı gidip izleyebilirsiniz. Sizi Morito içeceklerimle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Evet, yerdeki Moritolarla sizi baş başa bırakıyorum. Nasılsın, iyi misin? Halin hatırın nasıl?